Ben Arfa Türkiye'ye gelmedi demiş Selen Hanım. Ne diyorsunuz demiş. Yine gelmedi demiş. Abi Ben Arfa'da... gelmek istemiyor. Adam Paris'ten de gitmedi ya. Yani abi oynamak istemiyor ben. demek ki adam. Ya yani seni oynatmayacağız diyorlar gitmiyor abi. Ya bak bu arada kulüplerle konusunda bir şey söyleyeyim. Ya bu bak bu, Bosman kan tamam yani insanlar köle değil. Çalışanların hakları var filan bunların hepsini anlıyoruz ama hakikaten bu biraz da kulüpleri düşünün arkadaş ya. Ya tamam biz bu oyuncuya bir değer biçtik bunu aldık. Ben harfi olarak bak Paris Saint Germain'im ben yani. Adama da 7 milyon euro dedik Ama oynayamıyor işte ne yapalım yani. Bu, bu, yani neymiş kontratı varmış. Ya tamam da yani. Ya, bu adamda bir, bir biraz da kulüpleri düşünün yani. Bu Bosman kanunları kulüp düşmanı oldu kardeşim. Bir dönemlerin İtalyan mafyasının eline geçirdiği Amerikan sendikası gibi oldu ya. Amerika'da bazı yollar var efendim. 30 senedir bitmiyor. 30 sene niye sendika bitirmiyor abi? E tabi. Saatlik da... para çalışıyor. Tamam mı? Sen, sendika sistemi çok senedir, iyi çalışır. 30 senedir bitmiyor ya. Yol, yol böyle yapılıyor 30 sene. Ne ya ne o? Sendika saat başı... Ya tamam da kardeşim bu kadar da sömürülmez ya. Tamam işçi hakları bilmem ne de... yolda 30 sene bitmez mi abi? Ya ama orada sendika abi, sistemi çünkü çok iyi işliyor ve, işliyor ve doğru 16. işliyor. Abi doğru falan işlemiyor işte. Ben Tabii ki olayım? hataları var. Şimdi bir tane Türk bak, bu yaşanmış hikaye. Türk'ün tamam. biri gidiyor şeye, Philadelphia'ya. Tamam, tamam mı? Philadelphia'da cam silme işine giriyor abi. Bunlarda şey var ya... Bu, ...ne derler onun adına? Gökdelenler. Gökdelen, ha. de cam siliyor adam. Kim? Tamam mı? Bir tane Türk vatandaşı. Tamam. Cam silme işine giriyor. Geliyorlar diyorlar ki ne kadar zamanda yaparsın? İşte diyor ki ben bu camı 3 günde 4 günde silerim. Yani bütün binayı tek başına değil tabii benim ekibimle birlikte biz burayı 3-4 günde temizleriz diyor. Bak yaşanmış olay. Peki. 3-4 günde siliyor. Aa diyorlar falan parasını veriyor bitiyor. 3-4 günde temizlenini öğrenince iş, iş art, artıyor. İş artıyor. Başka Binalardan da teklif alıyor. Sonra bir tane baba geliyor buna. Sen diyor ne yapıyorsun diyor ya. Ne yapıyorsun sen diyor. Der, haklı. Çalışıyorum diyor. Öyle bir şey yok diyor. 15 günden önce bitiremezsin diyor. Niye diyor? Kardeşim biz burada sendikalıyız. <gülüyor> <gülüyor> biz haraldımız. <on beş, gülüyor> biz 15. Biz 15 günden önce bitirmiyoruz bu saat saatlik iş. En az 15 günde bitireceksin diyor. Yani burada o haklı olan sendikalı. Abi niye adam 3 günde bitiriyorsun? Baba bitiremezsin. Bak o yüzden sen zaten bu hale geliyorsun. Çünkü adamlar bir olup birlikte hareket edip sendika şeklinde yürüdükleri Ama bir olup için, birlikte hareket edip işi yavaşlatıyorsa... Hala işi yavaşlatmak ayrı. Benim Bak, yok konuş, o zaman. Ama burada şu sıkıntı var. Sen ne yapıyorsun? Yani diyorsun ki Kardeşim, ben halledeyim, tamam benim da. işim halle olsun, benim cibimde şey. olsun kimse umurumda tamam, değil. Tamam peki 3 gün Peki O şirketin suçu ne? Abi işte bak burada 15 gün 3 günlük işe 15 gün parayı niye yaz, versin abi? İşverenin adı? birlikte oturup üzerine bir planlama yapması lazım. İşte ben de sana soruyorum. Ama hiç o ben halledeyim. O bina sahibinin o bina sahibinin suçu ne? Yani ben 3 günlük işi neden 15 gün yaptırayım? Ben Ben Arfa'ya 7 milyon euro ne, nakit para veriyorum. Orada yanlış. Bir dakika, 15, bir dakika, bir dakika, bir 15 gün minim, minimumu yanlış orada. İşte ben 15, on, işte onu soruyorum. Bunun Tabii. bir ortası olmasın. Yani ortası yapılsın. Şimdi ben Ben Arfa'ya 7 milyon euro vermişim. Adamı oynatmıyorum. Gitmiyor da kardeşim. E ne yaparım yani? Ben bu Bosman kanunları yüzünden kulübümü zarara mı sokayım? Veya Serdar Kesim Allah be anlaşma yaptım. 3 sene oynamadı adam ya. Top oynamadı ya. Adam mesleğini icra et, etmiyor ve ben ona para ötmeye devam ediyorum. Tamam bunun bir ortası olur. Ortası olsun. Denirsin ki, tamam ben buna 3 milyon euro ver, 7 milyon yerine 3 vereyim. Ama bu gitsin ya. Ben bunu işte gördükçe gözüm arıyor kardeşim. Sevmiyorum yani. Adam adamın burada oynamasını sevmiyorum yani. Diyemez misin yani yönetici? Bunu şey olarak Kulüp olarak böyle haklar verilmeli abi. Böyle çok fazla da futbolcu diye dayalı düzen bütün dünyada oluştu. Yok yani. ortayı bulmak lazım. Ondan evet. sana kesinlikle katılıyorum. Halil İbrahim ben. Bey demiş ki FIFA garanti ücretlere limit koymalı. Maç başı ücretleri arttırılmalı ve kontratlar buna göre hazırlanmalı. Ya ben bir ben tane demiş. de kulüp temsilcisi olsun desin ki mesela ya kardeşim tamam bu adam seninle kontrat yapmış tamam ama artık o iyi olmuyor yani bir senede bekle sen de artık top... ne biçim topçusun ya git top oyna kardeşim bir yerde demesi lazım yani. Bıraktım Türkiye'ye gelmesin. Lyon'a git. Git tabii canım. Ya futbol oynamak istemeyen adam mesleğini icra etmeyecek, parasını alacak. ATM memuru vardır ya ATM memuru. Evet. Öyle bir şey mi olur abi? Olmaması lazım yani. Kulüpler bu konuda haklı abi.